Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Erdal Tanas Karagöl. 2020 yılı ikinci çeyrek ekonomik büyüme rakamı bugün açıklanıyor. 2020 yılı dünya ekonomisi için çok kötü bir yıl oldu. Covid-19 salgını nedeniyle dünyada üretim durdu, ülkeler kapılarını kapattığı için dünya ticareti daraldı, seyahat kısıtlamaları nedeniyle turizm adeta çöktü. Bu nedenle dünyada tüm makroekonomik beklentiler aşağı doğru revize edildi. Hatta karşı karşıya bulunduğumuz ve halen yaşadığımız bu salgın sürecinde yaşanan büyük ekonomik bunalımdan ağır tablolar çıktı. Bu ağır tablodan yüksek işsizlik oranları, gelir kayıpları ve salgının neden olduğu yeni normalleşmenin zorladığı yeni ekonomik beklentiler ortaya çıktı. Covid-19 salgınının etkili olduğu 2020 yılı birinci çeyrek ve salgının tüm dünyada en fazla arttığı dönem olan ikinci çeyrek döneminde dünya ekonomisi ve bağımsız olarak da ülke ekonomileri derinden etkilendi. Dünyada ekonomik büyüme rakamları ne oldu? Dünyanın birçok ülkesinde tarihi görülmemiş ekonomik daralmalar yaşandı. 2020 yılı ikinci çeyrek döneminde dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi %31.7 oranında daralırken Çin ekonomisi %9.7 daraldı. Avrupa Birliği ülkelerinden Almanya ekonomisi %10.1 küçülürken Avrupa Birliği ülkelerinin tümünde ekonomik büyüme %11.9 oranında daraldı. Kısacası ekonomik büyümede daralma tüm ekonomilerde yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Peki Türkiye ekonomisiyle ilgili ekonomik büyüme beklentileri nedir? 2020 yılı ikinci çeyrek büyüme rakamları bugün açıklanıyor. Türkiye ekonomisi 2020 yılı birinci çeyreğinde %4.5 oranında büyümüştü. Covid-19 salgınının zirvesini yaşadığımız 2020 yılı ikinci çeyreğinde ise Türkiye ekonomisi gayri safi yurt içi hasıla büyüme beklentisiyle ilgili tahminler ekonominin daralacağı yönünde. Anadolu Ajansı Finans Büyüme Beklenti Anketi'ne göre Türkiye ekonomisinin 2020 yılı ikinci çeyreğinde %11 oranında daralacağı öngörülürken 2020 yılının tamamı içinde ekonomik büyümenin %1.8 oranında küçüleceği beklentisi var. Diğer yandan bir başka büyüme beklenti anketi yapan Foreks'e göre de gayri safi yurt içi hasılanın ikinci çeyrek döneminde %10.9 oranında daralacağı, yılın tamamında ise %1.3 oranında daralacağı öngörülmektedir. Ekonomik büyüme beklentileri birbirine yakın. Covid-19 salgınının en zirve döneminin yaşandığı yılın ikinci çeyreğinin aylarından olan Nisan ayında ekonomik büyümenin öncü göstergeleri olan sanayi üretimi %31.4 oranında daralmıştı. Yine ikinci çeyreğin ikinci ayı olan Mayıs ayında sanayi üretimi %19.9 azalırken Haziran'da da sanayi üretimi %0.1 oranında arttı. Bu veriler de ekonomik büyümenin ikinci çeyrek döneminde daralacağını gösteriyor. 2020 yılının tamamı için ekonomik büyüme beklentileri.
2020 yılı için ekonomik büyüme tahmini yapmak zor çünkü içinde bulunduğumuz 3. çeyrek dönemi ekonomik göstergelerde meydana gelen iyileşmelerle beraber bu yılın 4. çeyrek döneminde ekonomik büyümede belirleyici olacak faktör kuşkusuz salgın süreci olacak. Salgının yavaşlayacak olma ihtimali, yani ikinci dalganın gerçekleşmemesi ve en önemlisi de Covid-19 aşılarının kullanıma geçmesi durumunda ekonomik belirsizlikler azalacağı gibi ülkeler arasındaki ticaretin artacağı, turizmin hızlanacağı, tüketimin artacağı ve yatırımların ivme kazanacağı beklentisi ekonomik büyüme beklentilerinin yukarı doğru revize edilmesini sağlayacaktır. Yani ekonomide yeni bir W sürecinin yaşanmasının önüne geçilecektir. Dolayısıyla salgın süreci makroekonomik göstergelerin gidişatını belirleyeceği gibi tüm alanlarda normalleşmenin de temel belirleyicisi olacaktır. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.